Basına göndereceğiz şimdi.
Etimesgut Yapracık Mahallesi'nde pitbull saldırısında yaralanan 1,5 yaşındaki Efe'nin Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki tedavisi devam ediyor. Aile küçük çocuğun bir süre daha hastanede kalacağını belirtiyor. Saldırıdan bir gün sonra taburcu edilen 5 yaşındaki Doğa, yaşadığı travmayı atlatması için evde psikososyal destek görüyor. Baba Adem Öztürk, kızlarının geceleri kabus gördüğünü ve yalnız bırakılamadığını söyledi.
Doğa zaten evde. O hastanede aynı gün taburcu edildi. Onun sadece göğsünde morarıklar, diş izleri vardı. Tutamamış yani, dişini atmış ama yakalayamamış Allah'tan. O günden beridir yanında olmaya çalışıyoruz işte. Yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Ya mesela bugün geldim, şurada köşede oturmuş yerde televizyona bakıyordu. Yani dalmıştı yani, büyük ihtimal hala aklında. Çocuk geceleri mesela uyukluyor, sayıklıyor, sayıklayarak uyanıyor, su istiyor, böyle teller içinde kalktı oluyor. Birkaç kere oldu.
Ailenin başvurusu üzerine uzmanlar düzenli görüşmeler yaparken belediyede Doğa için psikolog yönlendirdi.
İşte kuduz aşısının ikincisi.
Saldırgan köpeğin sahibinin tutuklandığını belirten aile, hukuki süreci avukatlarıyla yakından takip ettiklerini ifade etti.